Herkese selamlar. Bulunduğumuz alana yaklaşık olarak 500 metrekare sera yapılacak. Bunun için buradaki meyve ağaçlarını çıkartmaya başladık. Hazır böyle bir işlem yapmışken video da çekeyim dedim. İlk olarak ağaçlarımızı yarıya kadar buduyoruz şu şekilde. Bunu yapmazsanız ağaçlar tutmaz. Bunu mutlaka yapmanız gerekli. Ağaçların yerlerini değiştirirken. Önemli olan diğer kısımsa şuradaki çapın en az 1 metre olması. Bu sayede şuradaki kökler 50 santim olarak gelecektir. Çukurumuzun derinliği de en az 50 santim ile 70 santim arasında olması gerekli. Şu an biz biraz geç kaldığımız için bazı ağaçlar çiçekteydi. Şu an mesela eriğimiz yapraklandı. Bu biraz sıkıntı yaratabilir. Onu da artık iyi bir bakımla köklenmesini sağlayacağız. Onu da şu şekilde budadık. Şuraya kadar bütün ağaçlar sökülecek. Şöyle dediğim gibi çapımız en az 1 metre. Ağacın büyüklüğüne göre mesela şu ağaç bayağı büyük olduğu için çapını daha geniş kazmak gerekli. Bu çap kadar üst kısmı budamamız gerekli. Şurada göstereyim. Ben şuradaki ağacı biraz az önce çıkartmıştım. Şöyle kullandığımız belimizde özel yaklaşık olarak 50 santim boyunda şu uç kısmı daha sivridir. Kökleri daha rahat kesmesi için. Çıkan fidanın köklerini mutlaka budamanız gerekli. Örnek vermek gerekirse şuradaki ağaç, daha doğrusu kök yara almış. Bunu mutlaka kesmemiz gerekli. Şöyle budama makasını alıyoruz. Şuradaki yaranın altından kesiyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsanız şuradaki yaradan bitki hastalık kapar. Bu yüzden mutlaka bunu yapmanız gerekli. Biz bunu 2 sene önce almıştık hazır olarak. Genelde bütün bitkiler kazık köksüz gelir. Şuradaki kökü fidancılar keser. Daha sonradan buradan kazık kök oluşur. Şu an gördüğünüz gibi kazık kökümüz en az 1 metre olmuş durumda. Şuradan itibaren tabii. Bunu ellemiyoruz. Bunu tekrardan aynı şekilde derine gömeceğiz. Saçak kökleri fazla kırdırmamaya bakın. Saçak kök dediğimde şu ince köklerdir. Şunlar saçak köklerimiz.
Pazardan aldığınız fidanları da bu şekilde budayın. Eğer imkan varsa önceki videoda göstermiş olduğum oksijenli suyu kullanabilirsiniz. Yani hidrojen peroksit. Eğer o da yoksa ziraatten fungusit ilaçları alabilirsiniz. Bunun yanında göz taşı da olur. Şöyle. Şurada da var. Kök budamamız bu şekilde. Şurada bir tane daha var. Onu da alalım. Daha sonra ağaç budamayı göstereyim. Son olarak da bu kestiğimiz kökler kadar ağacın üst kısmında da budama yapmamız gerekli. Buradan köklerin yarısını kestiysek bu ağacın da yarısını budamamız gerekli. Onu da şöyle yapıyoruz. Şuralardan. Şöyle ağacımızı dikelim. Daha rahat göstereyim. Aynı hizadan şöyle. Diğer ikisini de onu da şuradan alıyoruz. Ağacın köklerinin yarısını kestik. Aynı şekilde üst dallarının da yarısını kestik. Şu an tabii şekil budaması yapılmadı. Ağacımızı diktiğimiz zaman şekil budamasını yapacağız. Son olarak şöyle bir bilgi daha vereyim. Ağacımızı şuraya kadar topraktan çıkartmışız. Fidanı dikerken de mutlaka buraya kadar dikiyoruz. Eğer bu üstünü dikerseniz bitki şuradan kök bağ çürüklüğü yapar. Bugünkü bilgilerimiz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.